Herkese herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir canlı yayınımızda daha birlikteyiz. Tabii gündemimizde ne var? Gündemimizde öncelikle Beşiktaş Galatasaray maçı. Neden? E, bu maç e, şöyle önemli. Onu hemen söyleyeyim, belirteyim. Şimdi e, Galatasaray'ın zor bir e, dönemeçten geçiyordu. Alanya maçını biliyorsunuz. Deplasmanda oynadı. E, zor bir maçtan geçti. iki bir galibiyetle aldı. O maçın hakemi Yasin Kol'du. yedi tane sarı kart, e, bir kırmızı kart devre arasında kaleci Günay e, Günay'a göstermişti. E, şimdi o maçın üstünden e, kendi sahamızda oynadığımız biliyorsunuz e, Antalya maçı vardı. Antalya Spor'u Osimhen'in hat-trick yaptığı, penaltıyı da Morata'ya kullandırttığı bir maç seyrettik. dört sıfırlık bir maç oynandı. Bu maçlardan sonra puan farkı ona çıkmıştı. Fenerbahçe Avrupa'dan gelecek dedik. Avrupa'dan geldi. Samsunspor maçı zorlu olur dedik. Yayınlarımızda söyledik bunu. Samsun'da berabere kaldı ve e, puan farkı şu anda reel olarak dokuz gözüküyor ama bir de ikili avaraj puan farkı var. dokuz buçuk. Şimdi bu dokuz buçuk puan farkı kapanır mı? Galatasaray bu dönemlere girdiğinde bu tarz puan farklarına sahipse bu puan farkını kapatmıyor. Yani avantaj her zaman için Galatasaray'da. Bugüne kadar e, olmamış böyle bir şey ama e, tabii o yıllarda oynanan futbolun etkisi de var bunda. Yani futbol değil de ligler, lig yönetiminin etkisi var. Öyle diyelim çünkü bu sene gerçekten çok enteresan e, günler yaşıyoruz. Çok çok enteresan günler yaşıyoruz. Çünkü e, futbolda acayip bir Galatasaray düşmanlığı var. Bu Galatasaray düşmanlığı başta Türkiye Futbol Federasyonu'ndan başlıyor. Merkez Hakem Kurulu'yla devam ediyor ve e, federasyonun kurullarıyla, Merkez Hakem Kurulu'nun dışında federasyonun kurullarıyla devam ediyor. Böyle bir e, duruma sahibiz. E, onun için bu sene alınacak şampiyonluk gerçekten çok çok önemli bir şampiyonluk olacak.
E, o yüzden e, yani beş yıldız, beşinci yıldız, yirmi beşinci şampiyonluk bir yana, e, bunun dışında alınacak bu şampiyonluk e, bu sezon oynanan maçlar özelinde e, artı bir değeri var. Bu şekilde şampiyon olan bir takım dünyada en zorlu koşullarda mücadele etmiş, birlikte mücadele etmiş ve e, anasının ak sütü gibi helal bir şampiyonluk kazanmış olacak. Ya sezon başından beri başladılar algılara, yok sarı kart, e, yok kırmızı kart e, algıları yaptılar. İşte Galatasaray Türkiye'de kart görmüyor da e, Avrupa'ya gidince e, fazla sayıda kart görüyor e, algısı yaptılar. E, istatistiklerle, e, görülen kartlarla, hayatın gerçeğiyle yüzleştirip birer tokat gibi hepsinin ağzına bunların e, algılarını vurmuştuk daha önce. Bunun dışında emin olun şöyle bir olay daha var. Hakemlerle bu algıyı e, yapmaya başladılar. Yani bir destek e, olayları olması gerekiyordu. Bir de e, federasyon. Şimdi federasyon ne yapıyor? Federasyon Galatasaray'a düşmanlığı seçti. E, federasyon başkanı e, Galatasaray başkanı tehdit etti. E, Galatasaray'ın hocasını tehdit etti. Ve bu şekilde e, yani emne amane olduğu Fenerbahçe kulübünün isteklerini yerine getirmek için, onu şampiyon etmek için, şampiyon yapmak için elinden gelen her şeyi e, veriyor. Böyle bir federasyon var. Böyle bir federasyon başkanı var. Galatasaray on sekiz tane e, başvuruda bulunmuş federasyona. Bu e, on sekiz başvurusundan emin olun hiç geri dönüş olmamış. Bunun dışında şöyle bir olay daha var. E, Merkez Hakem Kurulu'nun atamaları, hukuksuz olduğunu söylemiştik atamaların. Yani kimin atadığı hak-, hakemleri belli değil maçlara. Ee, bir bakıyorsunuz işte e, kapalı kapılar ardında, özellikle bu Beşiktaş Galatasaray derbisinde atanan hakemle ilgili kapalı kapılar ardında önce başka bir hakemin getirildiğini, e, sonra o hakemin e, rakibe atandığı, e, sonra Fenerbahçeli olduğu kanıtlanmış Mehmet Türkmen'in atanmak istediği, bunun e, problem yaratacağı, onun yerine Alanya maçında Galatasaray'ı kartlarla doğrayan Yasin Kol'u getirmek. Yani federasyon şunu demek istiyor aslında. Galatasaray camiası, futbolcuları, hocası, yönetimi ya da taraftarı şampiyonluğa inandılarsa, şampiyon olduk zannediyorlarsa bile federasyon diyor ki biz pes etmeyeceğiz kardeşim. Bu şampiyonluğu sizin elinizden çatır çatır alacağız. Bütün amaçları o. Almaya çalışıyorlar. Alırlar mı? Yani bunu zaman gösterir. Nasıl zaman gösterir? Şöyle. E, Çok büyük hakem katliamları yapmaları lazım. İşte Galatasaray'dan bir iki oyuncu atacaklar maç içerisinde. Haksız penaltılar verecekler. Bunu yapmadılar mı? Daha önce yaptılar. Yine yaparlar mı? Yine yaparlar. Bunların çünkü gözü dönmüş. Ee, Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için her şeyi e, fazlasıyla deniyorlar. Ama bir yere kadar başarılı oluyorlar. Sen sahada kuvvetliysen sorun yok. Ama sahada kuvvetli değilsen sana e, herkes vurur geçer. Şimdi burada e, önce algıları şeyle başladı, başlattılar. Biliyorsunuz e, yabancı hakem. İşte e, Fenerbahçe ile oynanan Galatasaray-Fenerbahçe derbisine e, tek buldukları çözüm, Galatasaray'ı yenmek için bulabilecekleri çözüm e, yabancı bir hakem atamaktı. E, bunu şunun için yaptılar. Yerli bir hakem olursa işte oradaki elli bin kişilik kalabalıktan etkilenecek, e, takdir haklarını Galatasaray lehine kullanacak. Bunu ön-, önlemek için bir yabancı hakem atayalım. Hiç olmazsa işte kaza bela bir gol atarsak e, maçı alırız. Algıyı da şuna göre yaparız. İşte siz Türk hakemleriyle yürüyorsunuz. Yabancı hakem geldi. Sizi sahanızda yendik. Ee, onun için siz hakemlerle ittirilen bir camiasınız diyeceklerdi. Ama e, yapmak istediklerine ulaşamadılar. E, çünkü maç berabere bitti. Çünkü hocaları korkak bir futbol oynattı. Çünkü hocalarının oynattığı futbol zaten sezon başından bu yana korkak bir futbol. İsmail Kartal döneminde oynayan Fenerbahçe'nin futboluyla e, Mourinho'nun oynattığı futbol kıyaslanmaz bile. Çünkü üstüne kadro eklendi Mourinho'nun. Ona rağmen e, görüyorsunuz uçan kaçan bir Fenerbahçe değil, koltuk değnekleriyle yürüyen bir Fenerbahçe var neredeyse. Ya e, ben söylemeden geçemeyeceğim. E, bu hakem şu e, derbiye, güzelim bir derbi oynanacak. Bu derbiye bir hakem atıyorlar. Bu hakem nasıl bir hakem biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hakem şöyle bir hakem. Bu ha- hakem İngilizce bilmiyor. Daha önce klasman düşürülmüş. Sonra e, yani bir hakemlik yeteneği, bir hakemlik yetisi yok. E, bütün özelliği e, yani bunun hakemliği iptal oluyordu da zaten e, su, e, Hacı Osmanoğlu göreve geldikten sonra bunu geri hakemliğe aldılar.
Tek özelliği Trabzonlu olması. Federasyon başkanının kankası. Bilmiyoruz artık nedir, ne değildir, nasıl bir kankalıktır, aralarında nasıl bir bağ vardır. Onu ikisi bilir. Birinin elinde diğerinin kaseti var. Onu bilmiyorum yani. Ee, ya e, şimdi bu hakem e, klasman falan yükseltilmedi. FIFA kokartlı da değil. Türkiye'de FIFA kokartlı olmayan bir hakemin derbi yönettiğini ben ilk defa görüyorum. Ee, yani e, hakemin pozisyonları sezme yetisi de yok. Bir de e, yan hakem var onunla birlikte Samet Çiçek diye. Bu biliyorsunuz e, otomatik bayrak kaldıran bir hakem. Bir santimlik ofsaytları, milimlik ofsaytları bile e, VAR'a bırakmadan kendi çözmeye çalışan bir hakem. Kaldırdığı bayrakları biliyoruz. Hatay maçında e, golü iptal etmişti biliyorsunuz. E, bu Barış Alper Yılmaz'ın golünü. O öyle bir hakem. O da var. Yabancı VAR'ın kim olacağı belli değil. Yine e, yurt dışının kenar mahalle semtlerinden, Polonya'dan mı, Belçika'dan mı, artık Portekiz'den mi? Bunlar bulur bir tane çingeneyi getirir, bu VAR'a koyarlar. E, bütün dertleri Galatasaray'ı Beşiktaş derbisinde puan kaybettirmek. Bu beraberlik olur, bu mağlubiyet olur. Dertleri o. Ha, Galatasaray Beşiktaş derbisinde puan kaybeder mi? Kaybedebilir. Futbol bu. Ama e, bütün şeye baktığımızda, sezon boyunca baktığımızda Galatasaraylı futbolcuların dirayetini görürsek en zor maçlarda bile yenilmemiş. Yani bir mağlubiyet yok. Namağlup devam ediyorlar. Beşiktaş maçını ben kişisel becerilerle ve Okan Hoca'nın e, taktiksel e, bir formülle e, rahat geçeceğini düşünüyorum buna rağmen. Yani benim net favorim e, yani hakemin her türlü çabasına rağmen net favorim Galatasaray'dır. Beşiktaş zaten yirmi yedi puan fark yemiş. Maç seçiyor. Yani Atletico Madrid'i yenmiş, e, onu yenmiş, bunu yenmiş. Yani e, sezon başında Galatasaray beş tane gol atmış. Böyle bir takım. E, Fenerbahçe'yi yenmiş. Böyle bir takım. Ama o maçta, Fenerbahçe maçında da oynanan futbolu gördünüz. Kazara bir gol attılar. Öyle aldılar o maçı. Ama onun dışında Galatasaray rahatlıkla bu maçı alabilecek kapasiteye sahip. Hatta üçün üstünde bir fark olursa ben seyircinin sahaya ineceğini düşünüyorum. Maç yarıda kalabilir. Ee, hakem de yarıda bırakabilir. Hakem kural hatası da yapabilir. Bakın söylüyorum.
Böyle bir durumlar var. E, çünkü hakem e, bu maçı kaldırabilecek bir hakem değil. Ha e, yirmi sekiz maçta yirmi dört maç yönetmiş. E, Cüneyt Çakır'ın rekorunu kırmış. Yani diploması olmayan federasyon başkanının diplomasız hakem bu. Yani diyecek bir şey yok. Yani bu Galatasaray'a verilen net mesaj zaten. Şöyle söylüyor. Hani ben her türlü düşmanlığa göğüs gererim diyor ya federasyon başkanı. Federasyon başkanı aslında şunu söylüyor. Ben Galatasaray'ın şampiyon olmaması için her şeyi yapacağım. Ben pes etmedim diyor. Siz kendinizi şampiyon zannedin diyor. Bütün derdi de o hani sezon sonunda kupayı Galatasaray'a vermek istememesi. Verecek ya, federasyon başkanları verir ya, Galatasaray'ın sahasında kupa verecek. Daha önce biliyorsunuz bir tüpçü vardı, Yıldırım Demirören denilen adam. O Galatasaray şampiyon olduğunda şampiyonluk kupasını vermedi. Ayhan Akman'ın kucağına doğru fırlattı. Biz bunlarla uğraştık, onlarla şampiyon olduk. Bunlar her türlü e, algıyı sizin üzerinize yansıtıp her türlü şaklabanlığı, her türlü maddabazı yapacak adamlar çünkü. Her şeyi yapıyorlar. Yani e, suyun karşı tarafı da yapıyor. E, fe, bugün federasyonu yönetiyorlar. Çok rahat yönetiyorlar. Bu ayan beyan belli. Ama devran döner. Bir bakarsınız e, namuslu, adaletli. E, bunlar gidici zaten. Bu federasyon gidici. E, geldiklerinden beri Türk futbolunda yaptıkları tırnak ucu kadar bir katkı yok. Bana bir tane hizmet söyleyin. Ben e, kanalımı kapatıp giderim. Yaptıkları hiçbir sö- e, hizmet yok Türk futboluna. Ancak ve ancak bir tane takım bulmuşlar, Fenerbahçe. O takımın güdümündeler. O takım ne isterse onu yapıyor. Yabancı hakem getir, geliyor. Yabancı var getir, geliyor. Şu hakemleri ata atıyor. Şu Galatasaraylı futbolculara ceza ver, veriyor. Galatasaraylı şu yöneticilere ceza ver, veriyor. Aynı şeylerin kat be kat fazlası bu tarafta oluyor Fenerbahçe'de. Blok kapatma cezası yok. Fenerbahçeli futbolcular küfür ediyor, ceza yok. Fenerbahçeli yöneticiler konuşuyor, herhangi bir ceza yok. Ama Galatasaray'a geldiğinde en ağır cezalar uygulanıyor. Şimdi böyle bir federasyon başkanı varken ne beklersiniz? Hiçbir şey beklemezsiniz işte. Ee, söylemek istediğim de o.
Ama Galatasaray bunu aşar. Ee, neler aştı daha önce, yıllar önce neler aştı. Biz bunları birebir yaşayan insanlarız. Bize neler yaptıklarını biliyoruz. Yasin Kol da Trabzon'un olduğuna bakmayın. Galatasaray maçına atanan hakem, hakemlik bilgisi olmayan adam, öyle söyleyeyim. Ee, bu adam Trabzonlu Trabzonlu ama e, kankası Hac, e, İbrahim Hacı Osmanoğlu gibi e, koyu Fenerli. Nereden biliyoruz koyu Fenerli olduğunu? E işte yönettiği Fener maçları var ve yönettiği Galatasaray maçları var. Üç tane Fener maçı yönetmiş, iki tane Galatasaray maçı yönetmiş. Yönettiği üç Fener maçında e, Fenerbahçe üç galibiyet almış. Üç tane penaltı vermiş Fenerbahçe'ye. Sadece bu üç maçta Fenerbahçe'ye bir sarı kart göstermiş. Fener'in rakiplerine ise sekiz sarı bir kırmızı kart göstermiş. Yani oyundan kopartıp e, Fener'e kazandırmak için çabası. Galatasaray'a iki maç yönetmiş. Galatasaray bir galibiyet bir bera, bir e, mağlubiyet almış. E, Galatasaray'ın e, verdiği penaltı sayısı sıfır. Hiç penaltı vermemiş. Galatasaraylı futbolculara bu iki maç içinde dokuz sarı bir kırmızı kart göstermiş. Galatasaray'ın rakiplerine verdiği sarı kart sayısı ise sadece beş sarı kart. Kırmızı kart falan da yok. Bu adam fanatik derecede Fenerli. Şimdi bu adamdan Beşiktaş şikayetçi. Beşiktaş'ın şikayetçi olması iki bin iki, iki bin üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç yılında e, Alanya maçı yine e, Alanya maçını oynamış. E, bu maçta sonra Beşiktaşlı yöneticiler bu hakeme ağır tepki göstermişler. Gösterdikleri tepkinin sonucunda da o zamandan bu zamana Beşiktaş'a bu Yasin Kol'u hiçbir maçını vermemişler. Beşiktaş yabancı hakem isterken e, biliyorsunuz Galatasaray, aslında Beşiktaş Galatasaray'la oynadığı her maç öncesi ligde elli puan fark da yese, yirmi beş puan, bugün olduğu gibi yirmi yedi puan fark da yese hep Galatasaray maçları nedense dönüm maçı olur. Beşiktaş e, oynanan Galatasaray-Fenerbahçe derbisinden sonra yabancı hakem talep etti. O günden beri de bu işin borazanlığını yapıyor. Çünkü e, Beşiktaş'ın başka alternatifi yok. Sığındığı tek nokta Galatasaray maçını almak. Taraftarına diyecek ki ben Galatasaray maçını alıyorum, aldım. Bu sezon kendimi affettiriyorum diyecek taraftarına. Ee, başka da bir alternatifi falan yok. Değilse şampiyon olmayacak, bir şey olmayacak. Ee, Yaktıkları hakem ateşi sırf bu yüzden. Başka bir şey değil. E, oysa ki e, yani onlar Alanya maçından, Galatasaray'da bir Alanya maçından dolayı bu hakeme e, şikayetçi oluyor. Ha, Okan Hoca bu hakemi e, beğenmiş. Belki ters algı yaptı. Beğenmiş derken e, bunu da kimse unutmasın. E, ama gösterdiği e, sarı kartların üçü doğru o maçta. Dört tanesi yanlış. on beş faule yedi sarı kart gösterdi Galatasaray'a. Alanya'nın on iki fauline iki sarı kart gösterdi. Alanyalılara göstermediği sarı kartlar var. Bunun dışında hakem takdir haklarını o maçta Alanya tarafından yana kullandı. Bizim itirazımız bu. Ve Galatasaray atağa çıkmak istediği zamanlarda da ataklarını sürekli kesti. Düdük ağzında maç yönetti. Aynı e, Galatasaray-Fenerbahçe derbisindeki Maribor çetesinin hakemi e, Vincic gibi. O da Galatasaray'ın futbol oynamasına o gün izin vermedi. İzin verseydi zaten sonuç farklı olabilirdi. E, ve Güney'e gösterdiği haksız, bunu Alanya Kulübü yöneticileri söylüyor. Güney'e gösterdiği haksız kırmızı kart. Yani bu hakem, hakem falan değil. E, onu herkes bilsin. E, kasap. Kasaplarda alınmasın. Yani e, ben aslında anlamadığım bir şey var. E, elli tane hakem var Türkiye Ligi'nde. elli tane hakem varken neden e, böyle Türkiye'de hassas bir dönemde e, böyle bir hakem tercih edildi ki? Yani anlayamadığım nokta o. E, şöyle bir olay var. Şimdi bu hakem çok kolay kart gösteriyor ya. Diyelim orada işte kırk, kırk kaç bin kişilik stat bilmiyorum. kırk bin kişilik var herhalde Beşiktaş'ın stadı. O statta iki tane Beşiktaşlı futbolcuyu atsa, yani e, Beşiktaş taraftarı sokağa çıksa, yani bu ha, zaten herkesin sinir katsayısı son derece yüksek. Bu hassas dönemde bazı şeylerde dikkat ol, dikkatli olması lazım ama ben bazen de yani bunu neden yapıyorlar, kasıtlı mı yapıyorlar, kafam almıyor. Bu benim düşüncem. Biliyorsunuz bir de Alanya maçında bu hakem Morata'nın ceza sahası içinde kolları kapalıyken koluna gelen top topta düdük çaldı ve handball verdi. Halbuki Galatasaray orada gol pozisyonundaydı. Artı Morata'ya yapılan penaltıyı vermemişti. Ee, Barış Alper Yılmaz'a, Lemina'ya, Eren Elmalı'ya, Muslera'ya, Morata'ya, Salah'a, Ahmet Kutucu'ya sarı kart, Günay Güvenç'e de kırmızı kart göstermişti o maçta. Böyle bir hakem, bu hakemle Futbol Federasyonu'nun neyini kurtaracak ama e, kural hatası yaparsa bu hakem ya da maçın tatil olmasını gerektirecek hatalar yaparsa ya da maçı durdurursa, bakın söylüyorum, Futbol Federasyonu bu vebalin altından kalkamaz. Çünkü bu sezon bu liglerde bir takım sahadan çekildi biliyorsunuz. Bu ikinci olursa, bu hassas dönemde olursa ben uyarıyorum. Ee, yani ya hakem düzgün maç yönetecek ki zannetmiyorum. Bu saatten sonra hakem değiştirme imkanları da yok. Valla akıllarım, akıllarına mukayyet olsun, bilmiyorum. Çünkü öyle bir durum, hissiyat var. Herkes de var. Sadece bende değil. Herkes aynı düşüncede. Bu adamın e, maç, yani karar verme yetisi olmayan e, bir hakem. Saçma sapan pozisyonlarda saçma sapan düdükler çalıp saçma sapan kartlar gösteren bir adam. Yani o yüzden söylüyorum bunu ısrarla. E, ve e, yani genelde şöyle olur. Galatasaray'ın derbi maçlarından önce hakem tahminlerinde bulunur herkes. Herkes bir hakem tahmininde bulundu. Ben bunları tek tek hiç kimse Yasin Kol'un e, bu derbiye atanacağını düşünmedi. Çünkü FIFA kokart yok ya. Ondan dolayı e, valla işte istedikleri kadar da bu iş için Galatasaray önünü kesmek için uğraşsınlar. Ben onu bunu bilmem. E, Beşiktaş maçını kaybettirseler bile Galatasaray yürür gider. E, yani e, liderliği kaybetmiyor. Ama sadece hakemle kaybettirebilirler. Onun dışında futbolla kaybettiremezler. Galatasaray'ın e, bu maçta ağır favori olduğunu söyleyeyim. Futbolcular alın akıyla çıkarlar bu maçtan. E, bunu herkes bilsin ama e, eğer federasyon, Merkez Hakem Kurulu ya da suyun karşı tarafı bu maçla ilgili kafalarından bir planlama yaptı. Ben Beşiktaş'a hiçbir şey söylemiyorum. Beşiktaş rakiptir. Çıkar sahaya, oynamak ister, kazanmak ister. En doğal hakkıdır. Kazan, iyi oynarsa, kazanırsa sesimiz çıkmaz ama e, onun haricinde hakemle e, Başka şartlarla Galatasaray önü kesilmeye kalkarsa da Galatasaray taraftarını kimse durduramaz. Bu iki kere iki dört. Çünkü herkesin bir sabır noktası var. Galatasaray'da Galatasaraylı taraftarlarının da sabır noktası son raddede artık. Bu ayan beyan da gözüküyor. Çünkü e, çok hakem hatası oldu bu sene. Tek tek e, ya sadece tartışmalı pozisyon, VAR'la tartışmalı pozisyon kırk altı tane kırk altı tane VAR'la tartışmalı pozisyon e, federasyona gitti. Federasyon çaresiz kaldı biliyorsunuz. O yüzden e, yani federasyonun artık bu işleri bırakıp o koltukta oturamayacak zaten de oturmayı istiyorsa diyeyim, hani yalandan e, fasulyeden çocukları oyuna dahil ederler ya, hiç olmazsa sezon sonuna kadar sağ salim gitsin Türk futbolu. Ama e, bu adamlar sezon sonunda kesinlikle ve kesinlikle gidici. Bu bunlardan ne köy olur ne kasaba. Çünkü Türk futboluna kattıkları bir şey yok. Kaybettirdikleri var. İşte U E F A'da temsilci yok oldu. Yıllardır yirmi beş yirmi altı senedir temsilcimiz vardı. Şu an herhangi bir temsilcimiz yok. Yaptıkları herhangi bir Türk futboluna katkı yok. Ee, giden federasyon bile çok kaliteli var hakemleri getirmişti. Bunlar onun da kenar dip mahalle köşelerinden fason hakemleri bulup VAR'da oturtuyorlar. Adamlar yarı otomatik offside sistemini bile bilmiyor. Burada VAR koltuğuna oturmadan on beş yirmi dakika önce onun eğitimini alıyorlar. Böyle bir futbol düzenindeyiz. Düşünün artık. O yüzden ben diyorum ki arkadaşlar Galatasaray ağır favori, bu maçı alır. Bireysel becerilerle alır. Osimhen gol atar, Morata gol atar, Barış Alper gol atar. Yani onun dışında ben iki ya da üç bir gibi, iki sıfır ya da üç bir gibi skor bekliyorum bu maçtan. Bunu söyleyeyim. Tabii maça, maç cumartesi günü daha var. Ee, yine canlı yayınlarda birlikte olacağız. Maça kadar. Ee, muhtemel on birleri de vereceğim. Arkadaşlar yayını burada bitiriyorum. Yayınıma son vermeden önce sizden ricam, lütfen yani e, bunu göz ardı etmeyin. Şu abonelik konusunda abone olursanız e, ve Paylaşımda bulunursanız kanalıma, e, yorumlarda bulunursanız çok sevinirim. E, katıl tuşuyla e, kanala destek olursanız biliyorsunuz birlikte güçleneceğiz. Yani e, bu e, artık e, şikayet ediliyor ya Galatasaray medyası yok, Galatasaray medyası yok diye. Galatasaray medyasının güçlü olmasını istiyorsanız lütfen e, Galatasaray için emek sarf edenlere siz de destek olun diyorum. Onun için e, beğeninizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, paylaşımları bekliyorum. Kat, e, abone olmayanlar abone olsun. Katıl butonuyla da destek olursanız kanalı güçlendirirsiniz arkadaşlar. Biz bu işlerden para kazanmıyoruz biliyorsunuz. Sadece destek. Kulübe destek. Onun için e, artık e, iyi niyetinizi bekliyorum. Mert, çok teşekkür ederim. İyi geceler sana da. Arkadaşlar hoşça kalın. Herkese mutlu günler.